Merhabalar arkadaşlar. Bir firmanın müşterisini nasıl mağdur ettiği ile alakalı bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım siz de bu konuda beni haklı bulursanız bu videoyu paylaşırsınız ve sesimin duyulmasına yardımcı olursunuz. iki bin yirmi yılında Hyundai Tucson araç satın aldım Ekim ayında ve beş yıl yüz bin garantisi olduğu söylendi. Ben de buna istinaden her yıl ya da her on beş bin kilometrede bir aracımı yetkili serviste bakıma götürdüm. Ve garantisi devam etsin diye de sürekli dışarıda iki üç bin lira yaptıracağım şeyi orada iki üç katı daha fazla fiyata yaptırdım. Bundan da hiç gocunmadım. Çünkü neden? Dedim ki aracın garantisi var. Bir problem olursa Hyundai bizi mağdur etmeyecek ve aracımızla ilgilenecek. Ta ki doksan küsür binde, yani doksan sekiz bin, doksan sekiz bin beş yüz civarında son yetkili servise götürdüğümde bakım için dedim ki bu araçta bir titreme var. Çünkü yetmiş bin kilometreden sonra, yetmiş beş bin kilometreden sonra hissetmeye başlamıştım ama e, yine de bu kadar fazla değildi. Artık iyice e, hissettirmeye başlamıştı. Son gittiğim e, bakımda dedim ki bu araçta aşırı bir titreme var. Bazen stop etti edecek moda geliyor. E, birinci vitesten ikinci vitese geçerken falan, e, ikiden üçe geçerken hissediyorum ben bunları. Lütfen inceleyin, bir problem varsa da garantisi bitmeden yapalım. Onlar da E, tabii bakalım dediler. Baktılar ve ölçümlerini yaptık. Bir problem yok. E, ama yine de biz güncelleme yaptık. Sorunu yok, haberiniz olsun falan dediler. Sonra bakım mı yaptılar. Hatta balatalarımda da bir sorun varmış. Onun için ekstradan arayıp fiyatı da yükselttiler. yirmi beş yirmi altı bin liraya yakın bir ücret ödedim. E, ama şanzımanla alakalı, yani o titremeyle alakalı ben tatmin olmadım. Çünkü dedim ki emin misiniz? Bakın ben bunu yaşıyorum. E, bu sorun çıkarmasın bana. Yok dediler. Tamam dedim. Sonra ben iki bin iki bin iki bin iki yüz kilometre falan gittim. yüz bir bin olduğunda araç maalesef çocuğumu okuldan almaya giderken ve e, yani yetişmem gereken bir durumdayken yolda kaldım. Çocuğumu başka birisi okuldan almak zorunda kaldı e, ve maalesef mağdur oldum. Aradığımda şanzımandan dolayı, yani araç titredi ve e, stop etti. Yolda kaldım. Aracı çekiciyle götürmek zorunda kaldım tabii. E, bir, üç, beş ve yedinci vitesler yok. iki, dört, altıncı vitesler var. Bu şekilde e, yine de sürmek istemedim. Yani riske girmeyeyim diye aracı çekiciyle yetkili servise götürdüm. Sonrasında ne oldu? Beni ertesi gün, tabii bir ay onlarda kaldı ama ben kısa anlatayım. Ertesi gün bakamayacaklarını, bir hafta sonra bakılacağını söylediler. Ben önemsemedim tabii. Aracım olduğu için, başka bir aracım. Tabii olur dedim. Sonra beni aradıklarında araç yüz bir bin kilometrede olduğundan garanti dışında kaldığını söylediler. Ben dedim ki bakın doksan sekiz binde ben sizi uyardım. Bu durumu ciddiye alıp önemseseydiniz ben ne mağdur olacaktım, ne yolda kalacaktım, ne de bu fiyatla alakalı bir e, şeyle karşılaşacaktım.
Bir mağduriyetle, bir fiyatla, bir parayla karşılaşacaktım. Siz garanti içerisinde bunu yapacaktınız. Çünkü garanti veriyorsunuz bu araca dedim. Onlar da e, işte şeyde çıkmadı, makinelerde çıkmadı. Dolayısıyla yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Ben de kabul etmedim. Dedim ki Hyundai e, Türkiye'yi arayacağım. Aradım. Tam yirmi beş gün şikayetimi anlattım. Bu arada ben bunları kime anlatırsam anlatayım herkes haklısınız dedi. Doğru söylüyorsunuz. Benim de başıma gelse aynı şeyi düşünürüm. Sonuçta doksan sekiz binde siz bunu bize söylemişsiniz. Biz fark etmemişiz. Ya da e, bir şekilde o zaman görmemişiz ama yine bu arızadan sizin dediğiniz gibi yolda kalmışsınız diyerek bana hak verdiler. Ama yine de ellerinden bir şey gelmeyeceğini, ancak Hyundai Türkiye'nin bunu çözebileceğini söylediler. Ben de aradım. Şikayetlerimi de anlattım. yirmi beş gün boyunca bana dönmelerini bekledim arkadaşlar. En az altı yedi kere aradım. Ya ne oldu diyorum, ne yapıyorsunuz diyorum. Yok, dönmüyorlar bana. En son döndüklerinde dün zannedersem döndüler ve dediler ki reddedildi. Nasıl reddedildi dedim ya. Ben durumumu anlattım. doksan sekiz binde geldim falan. Reddedildi beyefendi dediler. Tamam, kim reddetti? Onlar işte garanti birimi. Tamam, garanti biriminden biri beni arasın dedim. Yok arkadaşlar, bakın ben Cumhurbaşkanlığına bile daha kısa sürede ulaşırım. Yani böyle bir şey yok. Adamlara ulaşamıyoruz. Ya dedim padişah mı bu adamlar? Neden beni aramıyorlar? Arasınlar, ben de derdimi anlatayım. Neden e, garanti dışında bıraktıklarını bana izah etsinler. Diyorlar ki evet yüz bir bin kilometrede, dolayısıyla yüz bini doldurmuş, garanti dışı. Diyorum ki ama ben doksan sekiz binde söylemişim. Beni ciddiye alıp e, bunu e, önemseseydiniz ben yolda kalmayacaktım. Ben aracımı garanti içerisinde yaptıracaktım. Böyle bir problemim olduğunu gör, siz görmediyseniz bu sizin sorununuz. Ben söylemişim. Demek ki biz, ben sizden daha iyi teşhiste bulunabiliyorum. Siz becerememişsiniz diyorum ısrarla. Onlar da yok hayır, araç yüz bir bini geçtiği için garanti dışı bir şey yapamıyoruz diyorlar. Şimdi siz benim yerimde olsanız ne yaparsınız? Aracı sıfır alıyorsunuz. Garanti içerisinde bir problem yaşarsanız yardımcı olsunlar diye sürekli yetkili serviste yaptırıyorsunuz aracınızı. Kaskosunu, sigortasını ya da bunun dışında ne oluyorsa, farı bozuluyor vesaire, her şeyi yetkili servise götürüyorsunuz. Neden? Aracın garantisi var diye. Piyasadan daha yüksek fiyatlara, iki katı, üç katı fiyatlara yaptırıyorsunuz. Neden? Garantisi var diye. Ve sonra garantiye bir kere ihtiyacınız oluyor. doksan sekiz bin beş yüz kilometrede. Diyorsunuz ki böyle bir problemim var, yardımcı olun. Ee, böyle bir probleminiz yok ama yine de biz güncelleme yaptık diyorlar. Ve sonrasında siz iki bin kilometre sonra yolda kalıyorsunuz. Sonra da diyorlar ki garanti dışı. Abi ben bu kadar parayı niye ödedim size? Niye ben dışarıdaki bir yerde daha ucuz yaptırabileceğim bir şeyi sırf güvende olabilmek adına size verdim? Hyundai Türkiye beni şu an mağdur ediyor.
ücret istiyor ve yaklaşık olarak yüz bin liranın üzerinde bir rakam çıkacak. Yani e, belki destek olurlarsa rakam birazcık düşer. E, ama yine de hiç hesapta olmayan bir durumda beni e, masrafa sokuyor. Sizden ricam bu videoyu ulaştırabileceğiniz her yere ulaştırın. Siz de bu durumda kalsaydınız nasıl bir e, tepki verirdiniz? Lütfen yorumlarla yazın. Belki sesimi duyurmama yardımcı olursunuz. Çünkü gerçekten e, parayı ödemenin dışında dolandırıldığını hissetmek var ya, hani birilerinin sizi kandırdığını, birilerinin hakkınıza geçtiğini ve sesinizi de o birilerine duyuramadığınızı e, düşünmek var ya, o çok ağır bir şey. Yani parayı bir şekilde ödersiniz belki ama o kandırılmışlık hissi, güven kaybı falan var ya, bunlar geçmez. O yüzden elinizden geldiğince yani yardımcı olabilirseniz eşinizle, dostunuzla paylaşın bu videoyu. Ee, yani yorumlarla siz de fikirlerinizi, yapmam gerekenleri, önerilerinizi bana yazın. Ben de ona göre davranayım. Teşekkür ederim şimdiden. Ee, biliyorum ki siz beni yalnız bırakmıyorsunuz. Birçok konuda ben size destek oldum. Umarım siz de bu konuda bana yardımcı olursunuz, destek olursunuz. Teşekkür ediyorum.